Evet arkadaşlar, öncelikle hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte dakikalar ilk videomu çekiyorum. Ama bu kanaldaki ilk videom. Benim bir de Yusuf diye bir kanal, Yusuf Dilber diye bir kanalım var. Aslında OYUNCU GAMÎNG ama OYUNCU GAMÎNG yazınca bulunmuyor. Yusuf Dilber yazınca da çok zor bulunuyor. Bu sebeplerden dolayı artık o kanalda video çekmiyorum. Bir de o kanalda Brawl Stars videosu çekemiyordum. Yani YouTube'da yeni değilim. Ama bu kanalda yeni olduğum için ilk videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta çok güzel bir oyun oluyor, oynuyoruz. Ya ama otobüs dolu oğlum, işte video çekiyoruz. Neyse ben size o zaman biraz daha anlatayım bu, bu oyunu. Arkadaşlar bu oyunu ben bir versiyonunu oynamıştım. Kötü versiyonunu. O çok kötüydü. Şimdi kazanmaya çalışacağım. Kaybet Kötü versiyonu görmek için kaybetmiştim o zaman. Evet, gördüğünüz gibi otobüse bindik. Benim karakterim de böyle bir şey. Neyse bari bekleyelim. Şöyle bir dakika arkadaşlar, özür dilerim. İşte bir mesaj geliyor telefonda. Bak bak yazık, arkadan koşmaya çalışıyor birileri. Neyse. Evet, böyle böyle gidiyoruz. Bir okula gidiyoruz arkadaşlar şimdi. Bu arada arkadaşlar bu videoyu daha çok, bu kanala daha çok videolar gelecek. Her bugün ilk videom olduğu için birazcık geciktirdim. Her gün videolarımız on yedi sıfır sıfır gibi bir saatte olacak ama söz veremiyorum. Gördüğünüz gibi teacher konuşuyor, yani öğretmenimiz. Hoş geldin falan filan bir şeyler diyor. İngilizcem çok yok, o kadarını anlayabiliyorum. Bakın benim şu ekmek sıfır dokuz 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 yazan. Oyun bir, oyuna bir türlü isim kabul ettiremedik ki arkadaşlar. Bu arada birazcık hastayım. Burnum tıkalı. O yüzden kusuruma bakmayın. <clears throat> Şöyle gidelim bakalım neler olacak. Kardeş. Arkadaşlar bu arada kanalın ismini en kısa zamanda koyacağım. Hatta belki de bugün koyarım. Bu videoyu izlediğinizde adı koyulmuş olur. Şimdi buradan buraya gidiyoruz. Arkadaşlar bakın ya. İşte bunu gösterecektim. Böyle şeylere binebiliyorsunuz. Böyle temizlik arabasına falan da binebiliyorsunuz. Dur göstermeyi deneyeyim bir ben. Lan tamam yürü git. İşte bir mesaj geliyor. Bu sandalyelerden ben bir türlü bulamadım. Bir tek adamlar inince bazen biniyorum onlarınkine. Birazdan zaman sayacak, o sıra içinde o koltuklarımıza oturmalıyız. Benimki ekmek yazan. Nerede bu ya? Neyse. Boş ver. Arkadaşlar burada çok fena bir hikaye dönecek bu arada. Ben kötü versiyonunu oynadım söylediğim gibi.
Handa. Bak bak. Bir tane daha bulmuş. Bana da verin lan. Bir tane verseniz ne olur oğlum. Go to class dedik. Birazdan geçer buradaki yazı. Bizim sınıf neredeydi hocam? Heh, burada. Ne oluyor? Herkes heyecanlı bir şekilde bakıyordu. Bakıyoruz. Hey Pink, hits ear your you mu ne demiş? Yoğurt dedim pardon. <laughs> Niye herkes buradan gidiyorlar? Bura nere kanka? Hani ben giremiyorum buraya. Buradan mı giriliyor? Aa bak benim içeride istediğim koltuktan var. Aç lan kapıyı. Vezirgen başı diyesim geldi. Bak. Oğlum videodayım lan. Birazcık versene bana. Birazcık. Birazcık. İki dakikalık oğlum. Parasını veririz sonra. beş Robux falan veririz. Bir yarım saat ver bana. Lan versene. Oh. Arkadaşlar bu arada karakterim de böyle nasıl olmuş söyleyin. Eğer beğendiyseniz yorumlara yazın. Beğenmediyseniz de değiştireyim. Tamam şöyle. Bence gayet güzel yani. Ama daha güzel elbiseler falan da vardı. Allah. Aa benzinliğe geldik. Bu acaba farklı bir hikaye mi? Benim oynadığımda benzinliğe gelmemiştik. Hehe, what's Ne yapacağız? Buradan ekmek alıp kendimize pizza falan mı yapacağız? Karnım acıktı da o yüzden. Video bitince çorba içeceğim. Pizza yapsak? Aa nasıl açtın lan dolabı? Ben de açayım bana ne? Ya ben de açmak istiyorum. Ben de öğret lan. Oğlum kız. Arkadaşlar özür dilerim birazcık fazla lan dedim. Bu arada arkadaşlar ikinci videomuz olarak kutu açılımı yapayım diyorum. Siz ne dersiniz? Onu da yorumlara yazın. Daha ilk baştan yorumlara yazın falan demeye başladım. İsteyen takip edebilir ama lütfen. Aa bakın şurada biz çıktık. Bu sefer biz konuşuyoruz. Tier, tier is Sominis okuyamadım. Domino's mu yoksa? <laughs> Aklıma sürekli yemek geliyor. Birazcık sessiz kaldım farkındayım. Bak dolabın üstüne çıkmayın lan. Yaramaz çocuklar. Bunlar yaramaz çocuk bakın. Çıkabiliyoruz mu? Çıkabiliyoruz mu lan? No tick sir. Hadi çıkak ya. Pirinç. Pirinç mısın lan sen? O cips olan var ya. Pringles mı nedir? O mu acaba? <laughs> Pirin, pirinç pal yazıyor üstünde. Buraya giriliyor mu? Yok.
Back at school. Bir odaya geldik. Aa, derse gelmişiz. Ne haber hocam? Hocam. Burayı hatırlıyorum bakın mesela. Ben şöyle oturdum. Hocam. Hocam şu zamanında girmedi derse. Buna ceza yaz verir misiniz? Bak bak hocam hocam. Şurada tek ayak üstünde durabilir mi böyle? Bak hele bak. Bak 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 hocam bir dakika. Hocam bakın. Şöyle dursun. Şöyle. Ben çok zorlanıyorum. O da zorlanır. Ya da hocam hocam yüz tane yazı yazsın deftere. Ama hocam siz beni istemiyorum hocam. Hocam hocam. Neyse boş ver. Hiç uğraşamayacağım bu hocayla. Aa, hazır karnım açken şuradan şeker de yiyebilir miyim hocam şeker? Her, hayır dedi herhalde. Neyse. Arkadaşlar burada, burada da birkaç dakika bekleyeceğiz. Video kaç dakika olmuş bakalım. Allah lan yürü git. altı dakika olmuş. Birazdan bitecek zaten. Arkadaşlar asıl heyecanlı yerine birazdan geleceğiz. Bir tane dev zombi gelecek. Biz de küçüleceğiz. Oo, her yer karanlık oldu bakın. Birazdan bir tane dev zombi gelecek. Biz de küçüleceğiz. Ondan kaçmaya çalışacağız. Ama ben karanlıktan korkarım. Açın lan ışıkları. Kim kapattı oğlum? I see you diyesim geldi. Oh no. Harbiden dur. No diyeyim. Ben karanlıktan korkarım oğlum. Hayır. No hayır demek. Zaten bunu bilmeyen insan yoktur bence. altı yaşındayken bile bilebilirsin bunu. Neyse şurayı kapatalım. Dur, open the door deyip belki açarlar. Şu arkadaş da yazmış. Open the door. Open the door. Açın aç kapıyı. Sadece door çıkmış. Yok zor tanısın sadece. Neyse. Pardon arkadaşlar. Burayı kesmeyi denerim de bazen bütün videoyu kesiyor. O yüzden o riske girmek istemiyorum. Seal D falan bir şeyler. Zombi istilası mı? Oha arkadaşlar zombi istilası varmış. Farklı bir şey. Bilim adamlarını falan açıklıyormuş. Trump falan. <laughs> Ya Allah'ınızı seviyorsunuz. Bu nasıl Trump? Şu yüze bakın. Benim bildiğim Trump böyle değil. Bu arada artık Amerika başkanı değişti. Trump yerine başka biri geçti. Adını unuttum. Burns falan bir şeylerdi herhalde. Onu da hatırlamıyorum. Saçma saçma bir şeyler işte. Hiç ilgilenmiyorum.
Busa gitmeyeceğim. Devam edeceğim ben. Hah, açıldı. Şimdi. Üste falan çıkıyorum. Aa, anahtar. Ben bu anahtarla nereye gideceğimi biliyorum. Ben bu anahtarla nereye gideceğimi biliyorum. Bir dakika. Burası değil. Biliyorum. Arkadaşlar bu anahtarla kafeteryaya giriyoruz. Ben bir kere görmüştüm ama anahtar nerede onu bilmiyordum. Ama kafeteryaya gitmeyeceğim. Neden biliyor musunuz? Çünkü şimdi biz burada kendimize şey alacağız. Ee, nedir onun adı? Böyle sopa mopa bir şeyler alacağız. Sopa, levye fark etmez. İçeriden onları alacağız. Lan, lan cam çekiyor, yapma lan. Ya da bana ver biraz. Bana versene biraz. Oğlum çıkışta beş Robux vereceğiz diyoruz. Niye anlamıyorum? Arkadaşlar bu arada beş Robux gerçek para. Yani beş lira. <laughs> Oyunda Robux olarak geçiyor. Bakalım. Oğlum hadi bir aç ya. Her zaman da kapıların açılması böyle yarım saat sürüyor. Arkadaşlar ben o zaman buraya geçip hemen geliyorum. Kapı açılınca geleceğim. Arkadaşlar hiç anlamadığım bir şekilde oyun resmen başka bir hikaye yarattı bir anda. Şu üstteki bir türlü gitmedi. Aa. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar kamera sisteminde bir sıkıntı oldu, özür dilerim. Arkadaşlar hiç anlamadığım bir şekilde tamamen hikayede bir değişiklik oldu. Bazı hatalar falan oldu lan, yine mi? Arkadaşlar bu arada oyunlar da bunlar. Sizlerle birlikte bunların tanıtımını yapacağız. Dur girme ona. Tamam. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar anlamadığım bir şekilde söylediğim gibi hikaye değişti. Burada mister G Martin öyle bir abi geldi. Buradan aşağı ineceğiz. Acaba bu kapıyla bunu mu açacağım? Yok. Beni bir yere yönlendirdi yine elma anahtarı alınca. Aa, bakın arkadaşlar. Buradan şeker aldık. Yılbaşı şekeri. Üf. Çok iyi vuruyoruz, gördünüz mü? Tam bir savaşçı gibiyim. Üf. Şu üstteki bir türlü gitmedi la. Ulan yine mi? Arkadaşlar bu video için sizlerden binlerce kez özür dilerim. İşte bir telefon böyle yapıyor. <gasps> Zombi gelmiş lan. Abi. Vurun lan şu zombiyi. Sen ağzını mı kırarız? Sen ağzını mı? Kardeşlerimiz ölüyor. mister G amca. mister G amcanın beynini yiyor. Çok sevmiştim ben bu amcayı. Öldürün lan şunu. Arkasından falan vuracağız. Ne oluyor lan? Ulan öldürün, mister G amca öldü. Amca. Neyse bu arkadaşlar zaten bir gözü Allah'a bir gözü toprağa bakıyordu. Ölsün daha iyi oldu. Lan bir ölmedi. Ölsene lan. Aa, ne oluyor lan? Allah Allah. Hiçbir şey anlayamadım. Buraya git diyor. Ee, ne oldu şimdi? Gidemiyorum.
Buraya falan mı çıkacağız? Ne oluyor lan? Aha! Zombi Santa. Arkadaşlar benim anlattığımda çok değişik bir yere geldi hikaye. Bir anda hikaye falan değişti. Bir şeyler oldu. Hiçbir şey anlayamadım ben bu işte. Ne oluyor he? Ha. Lan ne oluyor? Arkadaşlar. Şuraya tık tık yapınca kalkabiliyoruz. Can çok az kaldı. Arkadaşlar şuradan ateş ediyor. Onlardan korunmamız lazım da. Gel lan buraya korkak. Hadi götürüyorsa gel lan. Vuramıyoruz da bak bak. Lazer atıyor. Oo, oha. Ayıptır ayıp. Oy Allah yardım etsin. O felç oldu direkt. Evet. La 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 la. Sıksana hadi. Çok pis bakıyor lan bana. Bana mı sıkacak? Buraya bir şey düşürüyor. <gasps> Lan gel lan buraya. Gençler vurun şunları. Beni yiyorlar. Vur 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 vur. Vur vur adamsın. Bunu da öldür. Öldü. Üf. Senin kafana kafana vururum baba. Hadi gönder adamsan bir daha gönder. Arkadaşlar şu üstteki için özür dilerim. Kamerada binlerce kez özür dilerim. Kamerada bir sıkıntı oldu yine söylediğim gibi. Ne kameraymış arkadaşlar. Ama on dakikadır da video çekiyorum. Bu emeği boşa harcayamam. <clears throat> Dibindeyim. Bana niye ateş ediyorsun lan bak. Biz niye bu şekerle uğraşıyoruz? Bu şekerle uğraşmak yerine gidip şey yapsak. Yesek bunları. Aa dur atabiliyoruz bak. Güm. Bak şimdi kafasını kıracağım onun ben. Aa hediye kalmadı lan. Dikkatli kullan şu hediyeleri. Aa. Bana denk geldi bak. Crispy diyorsunuz arkadaşlar, kalkıyorsunuz böyle. Hadi al. Alamadım. Kalk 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 kalk. Kalk ölme. Neyse. Alamıyorum ben şu an. Bir daha başladı aynen. Ben şu ağacın arkasında saklanacağım arkadaşlar. Hayırdır oğlum sen? Sen hayırdır? Adam mı oldun lan başımıza? Bir dakika. Şu, şu kamışla bir, bir vurmayı denesek. Olmuyor mu? Ne oluyor lan? Üf. Ne yaptın sen? Aa hediye alma dönemi başlamıştı. Noel Baba mı geldi lan? Ne bu hediye oluyor? Hani ben alamıyorum. Siz nasıl alıyorsunuz oğlum? Bak tıklıyorum tıklıyorum almıyor. Normalde tıklayınca almalı. Bakın. Adamlar da deniyor. <gasps> Lan lan! Bu zombilerden geldi yine. Dal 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 dal. Dal gençler dalın. Arkadaşlar ara sıra zil sesleri gelebilir. İş yerindeyiz şu an. Bu videoyu birazcık geç çekiyorum ama.
Biraz daha çıkacağız. Aa, ne oluyor? Arkadaşlar karakterim kafayı yedi. Oha. Aa, şimdi hediye alabiliriz işte. Gel lan buraya. Sen, sana şimdi göstereyim oğlum ben günleri. Yakala bakayım. Gümleteceğim hadi. Üf. Arkadaşlar çok fena hadi. Ya hediye alma hakkı bir daha bitti demeyeceğim. Adam mısın lan sen? Lan şurada bir video çekecektik. on saat yaptın lan videoyu. Ayıptır sana zombi Santa ya. Ayıp ya. Nereye sıkıyor lan? Oy. Bak hediye atıyor da. Ay. Benim... Aa, bana sıkıyor baba. Bana tutturmaya çalıştı. Buradan çıkamıyorum ya. Şunun yanına gidip pataklasam kafasını. Aha dayı. Oha, üç tane geldi ve ikisi bana dalıyor. Kanka siz orada bir taneyi oyalayın, ben burada ikisini öldürürüm. Canım çok az ama olsun. Ben bir şekilde öldürürüm. Hadi öldürdüm. Ama canım kalmadı. Gördüğünüz gibi yerlerde sürünüyor canım. Kırmızı bir şey var şurada küçük. Şu nohut kadar kırmızı şey. Aha da hediye alamıyoruz. Dur bekle. Şunu bırak. Hediye al. Aldım. Lan yanlışlıkla attım onu. Dur. Bir tane daha. Hadi birkaç tane. Ha kalmadı artık. Hadi ölüyor. Arkadaşlar bakın şurada fındık kadar bir canım kaldı. Allah. Ama benim de fındık kadar canım kaldı. Aa. Ne oldu? Öldüm mü? Defeat dedi. Öldüm herhalde. Zombi beni öldürdüler. Ne oldu? Ben bir şeyler diyorum. Titsız Convent. Bakın elimde şeker sallıyorum. Aa, arabaya binmişiz. Arkadaşlar bir tane kar arabasına binmişiz. Sanırsam yanlış anlamadıysam bununla kaçacağız şimdi. Kötü son mu acaba? Ben anlayamadım şu anda. Aynen shield dedi. Arkadaşlar o zaman bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Şöyle bir dakika lobiye gidelim, öyle bitirelim. Şimdi gelir lobi. Arkadaşlar o zaman bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Burada bir dayı falan. Bu, bakın şuradaki yeşil komando dayıyla bitirelim. Çok havalı duruyor. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Bu ilk videomdu benim bu kanaldaki. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. İyi günler ve bay bay.